Bütün mürettebatının esrarengiz şekilde kaybolduğu Mary Celeste gemisinde ne oldu? Mary Celeste adlı küçük gemi 4 Aralık 1972 tarihinde okyanusun ortasında boş boş salınırken bulundu. Bulunduğu günden beri hakkında üretilmeyen teori kalmadı. Gemi hakkında dumanı tüten pipo, henüz demlenmemiş çay, hazır sofra vesaire gibi bütün efsaneler Arthur Conan Doyle trollemesinden başka bir şey değildir. Sherlock Holmes'un yazarı olan Arthur Conan Doyle, gemi hakkında böyle bir hikaye uydurarak ilgi çekmeyi amaçlamış ve bunu da diğer bir troll Habakuk Jepson ile yapmıştır. Yani gemi ile ortaya atılan aniden yok olmuşlar, Bermuda şeytan üçgenine girip kaybolmuşlar, uzaylılar UFO ile çekmiş gibi efsanelerin hepsi uydurmadır. Hiçbir dayanağı yoktur. Gerçek olan tek şey geminin başka bir gemi tarafından seyir halindeyken boş bir şekilde bulunmasıdır. Bununla ilgili en geçerli ve mantıklı teori ise şudur ki, geminin kargo bölümündeki kimyasal madde dolu varillerden birkaçı fırtına esnasında kırılır ve gemiyi ağır bir koku kaplar. Fırtına dindikten sonra gemi tamamen temizlenene kadar filika ile geminin hemen yanı başına inen gemi mürettebatı geminin yelkenlerini kapatmayı unutur. Bir zaman sonra gemi hızlı bir şekilde yol almaya başlar. O esnada filika gemiye bağlıdır ve gemi gittikçe filikayı da çekmektedir. Ancak gemi hızlandıkça haddinden fazla dolu olan filikanın ipi dayanamayıp kopar. Gemi mürettebatının tamamı denizin ortasında küçük bir filikada kalır. Gemi de sonsuzluğa doğru tek başına yola çıkmıştır. Mürettebattan bir daha haber alınamaz. Gemi de hayalet gemi olarak ünlenir.